O sırada duvar pislenince patlatan kişiye gelen pişmanlık.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Çay bir de lokma, bir de lokma. Babayla zor yarışırlar parantez içerisinde ahfer. İlk, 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 ilk. 3 sezonda Teo Gihun'la dövüşürken 199 numara giymişti.
Mama, I'm a criminal. Mama,
I'm a criminal, criminal. Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal. Mama.
Roblox açılsın ne olur, en sevdiğim oyun Roblox. <laughs> İnga inga.
Kanepenin köşesinde sabahlıyorum. Gel yarim gel, deli seviyor.
Thanos benim bir nokta. Roblox'u geri ver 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 ver.
Ya üf, kes çeneni, kes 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 kes. Köpek soyusu.
Hepsi birbirinde popüler ve güzel. Linçlemeyin şunları. Popülarite herkes K-pop kanalı açıyor diye K-pop kanallarını linçleyin o zaman.
Her ayrıntım sayıklıyor, sükunetim deliliğinden. Aşk yok olmak diyor biri, yar ben yokum yok zaten.